Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Güzel çocuk. Oturmadan şu çayları koy da içelim hadi.
Tamam baba.
Eyvallah. 6. Acizlik. Kişinin kendisine bile faydasının olmamasıdır. Bulunduğu halden kurtulamaması, acizliğini itiraf etmesidir. Ama ve lakin biz insanız. Her daim aciziz. Aciz olmak gücünün olmaması değildir. Gücünü kullanamadığın an, koruyamadıkların karşısında elinin ayağının kırılması, için alev alev yansa da o an hiçbir şey yapamayacağını bilmektir. Ölüm insanoğlunun en büyük acziyetidir. Kendine, kalbine söz geçirememektir. Neyin doğru olduğunu bilsen de, doğruyu söylediğinde bile çektiğin acıdır. Dilinle kalbin aynı şeyi söyleyememesidir. Seni saran boşluğun farkında olmayacak kadar, gözünü dünya sevgisinin karartması ve onu göremeyecek kadar zayıf olmaktır.
Kendini, hayatını kontrol edememektir. Bunları başaramadan başkalarını kontrol edemeyeceğini bilmemektir. Daha da kötüsü bilmediğini bilmemektir. Kalbinin en zayıf yerine sıkışıp kalmak, çıkış kapısının ne tarafta olduğunu göremeyecek, bulamayacak kadar öfkene körleşmektir. Tekin, Ahmet.
Buyur baba. Buyur baba.
Hadi şu çayları bir tazele bakalım.
Ha, tamam baba.